Evet, çok istediniz biliyorum. Benim gözümden kamera arkasını çok istediniz. Kardeşim gider misin? Ben burada kamera arkasını ben çekeyim. Birader bir uzaklaşırsan. Birader bir... Bundan sonra benim kamera arkalarım izlenecek arkadaşlar. Sadece benim. Bu değil. Bizim böyle ekipmanımız yok diye mi olmadı? Bizim böyle ekipmanımız yok diye mi olmadı? Başlıyor. Hadi bakalım. Kiminki daha iyi? Hadi bakalım. Kiminki daha iyi olacak? Hadi. Ne kadar güzel. Sadece ben çekebilirim böyle. Çok iyi. Çalışın çocuklar. Soyun, YouTube kanalını açacağım. <laughs>
Daha yeni giyindim, hiç kusura bakma.
Hadi hadi soyun ya. Ha, artı 100.000 izlenme.
Ne?
Hadi soyun.
Valla.
Aha.
Para vereceksen mememi açarım.
Vereceğim.
Kaç para vereceksin?
5 dolar.
5 dolar mı?
Abi anca o kadar eder senin memen.
<laughs> İki mememi açacağım.
<laughs>
10 dolara açarım.
10 dolara 2 meme mi? <laughs>
Evet. 5 dolara tek meme.
Tamam, <laughs> tamam anlaştık.
Hangisi? İki meme mi?
2 meme.
10 dolar o zaman.
Aynen.
Kaç para yapıyor?
Bayağı yapıyor. Şimdi desem bu o.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
YouTube kanalım için bir şeyler söylemek ister misin? Çok özlediler benim kamera arkamı. Neler dedim? Evet.
Gerçekten mi? Metin'in kamera arkalarını biz de çok özledik arkadaşlar. Metin'in kamera arkalarını çok seviyorum.
Evet.
Metin'in kamera arkaları iyi ki var. Metin'in kamera arkaları olmasa biz bir hiçiz. Metin'in kamera arkaları kalp ben.
İşte bu. İşte bu. Kostüm ekibimizden Şeyma arkadaşımızla şu anda ayakkabılar bakıyorlar. Bu ne? Kimin kostümü bu?
Hacı Ahmet'in iskeleti.
<laughs> Hacı Ahmet'in iskeleti mi? <laughs>
Müfit Batı Kedibollu Lisesi.
Yeah.
Aa! Şimdi o Hacı Gürhan Altundaşar Meslek Lisesi bakayım hadi ha.
Vay be. Hadi bakalım.
Nerede o?
Hadi bakalım.
Ah, hoş buldum.
Merhaba. Benim kamera arkalarımı çok özlemişler. Neler söylemek istiyorsun benim kamera arkalarıma?
Ben de her gün diyorum ki evden çıkarken inşallah Metin bugün kamera arkası çeker.
Evet.
Çok heyecanlanıyorum.
<laughs>
Hep bunun kritiğini yapıyoruz. O an geldiği için ve şu an buna şahit olduğum için çok mutluyum.
Evet. Geldi. Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Evet, Evliya Aykan'la beraberiz şu anda. Evliya, benim kamera arkamı çok özlemişler. Sen ne söylüyorsun?
Öyle mi?
Sen de çok özledin mi benim kamera arkamı?
Sen, çok özledim ama sen bana yakın giriyorsun beni çirkin göstermek için.
Yok hayır, asla öyle bir şey yok.
Hayır lütfen.
Asla.
Hayır.
Hiç çirkin değilsin.
<laughs> Hayır gör.
<laughs> Hiç çirkin değilsin. Gel buraya. Gel gel gel. Tamam tamam. Düşüncelerini oradan söyle.
Tamam.
Ha.
Bence Metin Pıhlıs hayatımda gördüğüm en iyi YouTuber.
Evet. <laughs>
<laughs> Gerek videoları gerek içerikleri sürekli heyecan dolu.
Hı hı.
Zaten kim Çok Güzel Hareketler 2'nin kamera arkasını çekmeyi akıl edebilirdi ki?
Ya ben tabii ki.
Sen
Tabii ki. Hadi görüşürüz. Bye. Ne yapıyorsun?
Makyaj.
Ne yapıyorsun delikanlı? Gözlerinden tanırım seni. Atakan Çelik değil mi o?
Bu ünlüyü tanıyabildiniz mi?
Bu ünlüyü tanıyabildiniz mi?
Peki şimdi?
Oo, o ağzına blur yapsanız.
Hala tanıyamıyorum. Hala tanıyamıyorum.
<laughs> Hala tanıyamadınız mı? Çok haklısınız.
Bizde maske takmaya gerek yok. Blurlamaya da gerek yok. Telefonum çalıyor, müsaade.
Affedersiniz, önemli olan.
Efendim abi.
Aha, Birsel Kılınççı da buradaymış. Ne yapıyorsun kız?
Dur, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ne dinliyordun?
Sting.
Sting dinliyorsun. Ne yapıyorsun?
Kitap okurken rap dinleyemiyorum.
Normalde hiç selam vermeyeceği insanlara normalde vermez ha sana.
Aynen, aynen, aynen.
Hiç konuşmaz.
Aynen öyle. Aynen öyle. YouTube için yap.
YouTube için insanlara selam veriyorsun.
Ne yapacağım ha? Ekmeğimizdeyiz be kardeşim. Normalde şu herife selam mı veririm oğlum ben? Şunun tipe bak.
Ne alakası var ya?
Siktir ama. Ne bu?
Of, Hacı Gülhan Altundaşlar Meslek.
Ben de mi acı Gülhan altında?
Ne haber ya?
Senin telefonun 3 kameralı.
Ne oldu?
Evet, benim telefon.
Benimki 2.
Benim çok kötüyüm ben ya.
<laughs> Fakir. Fakir.
Burnuma burnuma sokuyorsun.
Niye üflüyorsun ya sürekli beni görünce?
Uykum var benim. Uyusam mı azıcık?
Ya Allah'tan YouTube kanalına hani biraz şey yapıyorum diye çekiyorum.
Ne istiyorsun ya?
Normalde selam vermeyeceğimi az önce Safa söyledi.
<laughs> Allah Allah, niye ya? Sebep?
Hiç bu kadar sıcak mı? Samimi mi?
Aynen, hiç bu kadar samimi gördün mü sen?
Bana daha samimisin kamera açmayınca bu arada.
Vay, Yasin de burada.
He?
Az önce 10 dolara soyundu biliyor musun?
İçin.
Bu kadar.
Soyunmadım ben, onu gösterdim.
<laughs> 10 dolara ya.
Soyunmak başka. 10 dolara soyunmak.
Koskoca ÇG oyuncusu ya. Yazıklar olsun. 10 dolar, 10 doların memesini açtı ya.
Bazı. Gömleği.
<laughs> 10 dolar lan. Ya aramıza toplayalım 100 dolar verelim.
Kardeşim için yaptım.
Açma ya. Bu neymiş ya? Koskoca ÇG oyuncusu 10 dolara memesini açtı. Cenan ne diyorsun buna?
İki mememi açtım bir de.
Aynen, bir de iki memesini birden açtı.
İki memesini mi açtım? Canlı video mu bu?
Koyacağım. Canlı değil ya.
Nasıl koyacaksın? Oğlum sen salak mısın? 10 dolar ne? Versin 20 dolar açalım.
<laughs> Veriyorum lan 20 dolar aç. İyi ben de. Ne var? Ne var be?
Hayırdır?
Ne var?
Hayırdır?
Hayır.
Sana hayırdır.
Hayırdır?
Sen neyin peşindesin oğlum? Hangi lise lan sizinki?
Bizim Müfit Batık Kedi Ballı Lisesi.
Hangi lise? Ne oldu, battı mı?
Müfit Batık Kedi Ballı.
Ha?
Evet.
Neresi battı?
Ali ne haber?
İyi kanka, sen?
İyi benden de. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, burada şey mi bekliyorum, sıramı bekliyorum. Oynayacağım inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
4.
Dur.
Nerede kızın sigara 350? Hıdıdı gıdıdı rıkkıdıdı rıgıdı rıgırıttı hattarırıttırıttı ha.
Çok iyi. O ya. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Art.
İşte bu be.
Evet sen de yap. Bunu hala ezberlemediniz mi?
Aa yok, kaçırdım.
Şuna girdim.
Oho. Oho. Oho.
Dur. Açıyorum bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Bunun olduğunda oraya gireceksiniz. Bu kadar da yani evde çalışmadın mı sen? Ha?
Çalıştım Metin.
Metin ezbere biliyor mesela, değil mi?
Aynen.
Çok iyi. Metin çok iyi dans
Arkadaşlar bütün ezik müzikallerinde Metin'ini açıp danslarına bakın.
Tamam bakınsın, ben koyacağım buraya. Danslarını Hepsini koyacağım buraya.
Koy, buraya koy, hepsini koy, tamam mı?
Ayşegül başladı. Dansı çalışmamışlar Atakan ya. Burada oyuna bir saat var.
Bu da ne? Bu neydi?
Oyuna bir saat var, burada yaptıkları şey.
Olacak iş mi?
Olacak iş değil kardeşim.
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Ozan şu Ayşegül'e bir sarılır mısın ya?
İkincisi geliyor.
Ya bir dans çalışıyoruz.
Nereye gidiyorlar?
Söyle yavrum, ne duymak istersin?
Bu bıyık ne peki?
Ne?
Bu bıyık ne peki?
Kendim bıraktım. Aralarını da boyadılar. Normalde seyrek, ne yapalım? Kısmet be oğlum. Çok komik bir tipim değil mi şu an?
Yapacaksınız.
Evet, açılış.
Hadi açılışın provasını alalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sen niye benim söylediklerimi tekrar ediyorsun? Tekrar etmeyeceksin beni, tamamlayacaksın. Ekranları başında bizi izleyenler.
Ve sevgili seyircilerimiz.
Hepiniz çok güzel hareketlere.
Hoş geldiniz.
Karşınızda
Yılmaz Erdoğan.
Bitti bu kadar. Bu kadar.
<laughs> Çok iyiydi açılış. Gerçekten çok iyiydi.
Vallahi kısa, Samimi, yapmacık olmadan.
Aynen, bayağı iyiydi. Aynen, bayağı iyi.
İnteraktif olmadan.
İnteraktife gerek yok.
Heyecanlı mısınız siz biraz?
Çok heyecanlıyız.
Biraz bir heyecan var gibi.
Evet, ilk defa açılış yapacağız. İnşallah sıçmayız.
Neden ikiniz açılış yapıyorsunuz?
Öyle denk geldi.
Tamam öyle. <laughs> Evet. Nasıl duruyoruz? Aynen, olmuş mu?
Nasıl duruyoruz?
Olmuş muyuz?
Olmuş muyuz?
Evet arkadaşlar, Hilmi ile Fatma olmuş diyorsanız aşağıya <laughs> İyice YouTube'a.
Olmuş ya.
Evet işte bu.
Gelin ve damat olarak bayağı iyi duruyorsunuz.
Evet.
Yani insan şey diyor yani.
Aa keşke.
Da eğlensek.
Aynen, olsa da bir düğün olsa da şöyle bir eğlensek diyor.
O zaman bir düğün tarih, bir evlenme teklifi yakında gelir mi acaba?
Gelir mi acaba?
Ya Metin.
YouTube kanalında da yayın.
Aynen. Bizim kanalda da yayınlamaz mıyız? YouTube kanalında. <laughs> Yayınlarız, yayınlarız. YouTube kanalını över misin?
Metin Pıhlıs'ın... Arkadaşlar Metin Pıhlıs'ın YouTube kanalı çok iyi. Abone olun. Biz hepimiz aboneyiz. Videoları izleyin. Arkada dönsün. Arkada dönsün videolar.
Çok açtın, o kadar değil yani. Sen
Ağzım görünmesin mi?
Ağzım görünmesin.
Şöyle yapalım. Abone olun, likelayın.
Sen de bu program yayınlandığında YouTube'da programın...
Ben YouTube'çulara değil de pavyonculara sesleneyim buradan. Pavyoncular beni tanır. Pavyoncular <laughs> bu arkadaşı <laughs> yalnız bırakmıyorsunuz zaten biliyorum. Yakında benim de YouTube kanalım falan değil.
Aynen. Hoppa.
Bu ayak mı?
Aynen, bu ayak.
Ha, yine aynı ayak. Aynen.
Çekelim arkadaşlar. Aynen. Çok güzel. Ama bunu dün evde çalışacaktınız arkadaşlar. Yani bir de skeç sizin. Ben dün evde bütün gün çalıştım.
Gerçekten. Metin çok çalışkan birisi.
Evet.
Aynı zamanda çok yalancı birisi.
Aa,
hayatı yalan. Gerçekten bana inanabilirsiniz. Çünkü ben Pelin <laughs> okulun
Türkiye'nin en güvenilir 3. ünlüsü seçildiğini biliyor muydun?
Gerçekten.
Ha? Gerçekten. Hocam merhaba.
Merhaba.
Merhaba hocam. Oley, YouTube kanalımda Yılmaz Erdoğan da var. Allah hacı o kadar zayıflamışsın ki kemiklerin gözüküyor. Merhaba.
Öyle bir amcamız vardı.
YouTube kanalıma hoş geldin. Sen sunum yapacaksın.
Sunumumu sana sonra anlatayım da.
Şimdi anlat, şimdi sunumunu anlat. Abi bir çekilir misin kamera arkamdan ya? Bu benim kendi kameram. Evet.
Kamera arkasının kamera arkası.
Yaptık onu. Ne? Sunumun nasıl olacak?
Sunumum şöyle olacak.
Biraz sesli anlat.
Sunumum şöyle olacak.
Evet.
Her ailede o ailenin batmasına sebep olacak bir amca vardır. Eğer o amca geliyor vurucu kısım. Eğer o amca yoksa sizin ailenizde büyük ihtimal o sizin babanızdır.
Bu sunum büyük ihtimal atılacak. Bu sunum sadece benim YouTube kanalımda olacak.
Buradan tüm babalara saygı.
Ya, oyun var, temsil var az sonra. Ha? Güran abi temsil var az sonra.
Tamam git temsil et beni biraz.
Aa,
<laughs> Beni de sen temsil et kanka.
Allah kahretmesin.
Hadi
böyle şakalar mı yapılacaktı ha? Bunun için mi yaptık?
Arkadaşlar kendisinin şu anki halini bir görün. Bir görün.
İnanılmaz, inanılmaz bir danstı benimki.
Gerçekten ya böyle bir şey olamaz. Hadi.
Açılışı yapsam hoca kızar mı acaba? Seda Sayan gibi.
Yaptık ya geçen.
Günaydın diyeceğim ama sadece. Hoş geldiniz de demeyeceğim.
Nereye diyeceğim?
Gece ama günaydın diyeceğim. Nasıl olur?
Bana bir şeyler oldu. <laughs> Sen nesin?
Ölü gelin.
Ölü gelin.
Artık Instagram storylerimde benim filtrem var.
Ölü gelin. Aha.
İskelet adam.
Sen de? Hafize Hanım.
Bence.
Hafize Hanım.
<laughs> Metin, bana sütü getirdin diye sormayı unutma.
Tamam. Soracağım. Mahmut Hoca.
Evet koçum.
Vallahi olmuş ya. Hı? Olmuş.
Emre.
Merhaba. İtinayla can alınır.
Merhaba. <laughs> Arif. Helal lan sana.
Yapma.
Helal lan sana.
Yapma ya.
Yakışmış, yakışıklı çocuğum benim. Bravo Ebru.
Yani Ebru.
Bravo, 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 bravo arkadaşlar. Zil, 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 zil. Zil. Helal.
Helal.
Adam.
Adam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni açtım lan ben de, ne var?
Al Hamza, Hamza'nın gözünden yapalım kamera arkasını.
Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Görmüyorlar değil mi?
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Merhabalar. Merhaba Engin.
Merhaba Hamza.
Merhaba Metin. Metin'i görebiliyorum.
Merhaba.
Merhaba Metin.
Dolaşsana böyle Hamza.
Dolaşayım biraz. Selamünaleyküm ÇG. Selamünaleyküm kulis.
Hamza'nın gözünden.
Evet. Selamünaleyküm Ayşegül. Dön bakayım. Dön bakayım. Batu ne haber Batu? <laughs> Ozan merhaba. Yasin ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
İyi misin kanka?
İyi.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Recep?
Ferit, Ferit.
Gel yavrum. Seni bu kötü hayattan kurtaracağım. Daha da kötü hayata geçeceğiz.
Hadi.
Ozbet. Ozbek. Ozbek. Ozbek oldu. Ve Ecem çekiyor. İnanılmaz. Ozeç, Ozeç, Ozeç derken Ozbek oldu.
Ozan çok önemli, daha mantıklı bir şey.
Şuna ne diyorsun?
Ecoz be. Ozbek değil.
Sigara kapak.
Hareketler bunlar.
Güzel gece ya.
Ya kimse çıkmıyor.
Nuri abi geçmiş olsun.
Nuri abi geçmiş olsun. Eline sağlık.
Geçmiş olsun Metin'cim. Kendine iyi bak.
Sen de.
Kaçırdı Metin.
Evet, bu güzel çiftle açılış yaptık. Bu gecenin açılışını. Şimdi de bu güzel çiftle kapanış yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Güle güle.
Güle güle. Kamera arkası bitti.
Bitti.
Bitti.